Gönlünü Muhammed aşkıyla süsle. Doğru ol, dürüst ol. Doğru dürüst olmazsan seni bir gün doğrultacaklar. Teneşirde doğrulacaksın. Yaptığını mutlaka bulacaksın. İster iyilik, ister kemlik. Burası geçici bir yerdir, köprü gibidir. Yani yeni camiden Galata'ya geçiyorsun ama 60'ında, 70'inde geçiyorsun. Yahut bir ağaç gölgesidir. Hiçbir şeye dayanma, hepsi yıkılıcıdır. Allah'a dayan, Allah'a güven, Allah'a sığın. Hazreti Muhammed'e sarıl. Kur'an'ı sıkı tut. Kağıdını ipini değil, ona hürmet et. Ahkamına, Allah'ın emirlerine. Allah seni insanlığa çağırıyor. Allah seni kıtına çağırıyor. Allah sana şekli insan vermiş, batının da insan olmasını istiyor. Seni Kur'an'a muhatap tutmuş, zatına muhatap tutmuş, Muhammed'ine ümmet etmiş. Bu nimeti bil. İster maddi, ister manevi. Ele geçen nimetlerin kadri kıymeti bilinmezse Allah o nimeti insanın elinden alır. En büyük nimetullah İslam'dır, imandır, Hazreti Muhammed Mustafa'dır. Kıymetini bilmezsen elinden gider.